Evet arkadaşlar, bugün de avcılıktan sonra arıcılıkla uğraşıyoruz. Ramiz abinin arılarıyla beraber eğitim görüyorum. Bugün yine oğul atmış. Bir tane burada var. Bunu alması kolay. Bunu alması çok kolay. Bir tane de burada var. Bunda biraz herhalde tahminimiz uğraşırız. Çünkü alana tarafta bilmiyorum ama iki tane de arı olabilir burada. İki ayrı da olabilir. Bakacağız duruma göre. Tüm arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Geleceğimiz için arıcılık şart. Sonuçta biliyorsunuz ki arı tüm bitkileri döllediği için doğada bir zincir. Biraz acılı hobi ama gerçekten muhteşem bir hobi. Hani keyif veriyor abi. İnan çok güzel keyif veriyor. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdi bu oğulları alalım. Bakalım sonuç ne olacak.
İnci boncuk olmuş yarim kafesi, dilim ahu zarda duy Leyla Leyla. Gönlüm umman oldu derin suları. Umudum sendedir, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla. Umudum sendedir, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla. İnci boncuk olmuş yarim kafesi, dilim ahu zarda duy Leyla Leyla. Gönlüm umman oldu derin suları. Umudum sendedir, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla. Umudum sendedir, dur Leyla Leyla.
Dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla. Umudum sendedir, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla.
Evet arkadaşlar, ikinci oğlumuzu da aldık. İkinci oğlumuz biraz yorucuydu ama inşallah tamamı akşama girer. Rabiz abi hayırlı olsun abi.
İnci boncuk olmuş yarim kafesi, dilim ahu zarda duy Leyla Leyla. Gönlüm umman oldu lerin suları. Umudum sendedir, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla, dur Leyla Leyla. Umudum sende.